Selamünaleyküm. Birlikte Meddi Lin konusunu görelim. Bunun için Kureyş suresini seçtim. Sebebi de her bir ayet bahsettiğimiz hükümle bitiyor. Bakalım arkadaşlar. Şimdi birinci ayetimiz Kureyş diyerek bitiyor. Yani biz ayeti bitirirken y sesini uzatıyoruz. Bunun sebebi işte meddi lin yapıyor olmamız. Peki nedir meddi lin? Öncelikle lin harfinin ne olduğuna bakalım. Lin harfi cezimli y veya cezimli vav'dır. Şurada gördüğümüz gibi cezimli vav ve cezimli y. Ancak bir şart var ki bunların öncesinin fetha hareki olması lazım. Gördüğümüz gibi her ikisinde de bu hüküm, bu şart gerçekleşiyor. Sakin ye öncesi fetha, sakin vav öncesi fetha. Ondan sonra bu lin harflerinden sonra sükun gelmesi lazım. Şimdi biz burada durduğumuz için burada arızi bir sükun olmuş oluyor. Keza burada da aynı şekilde. Arızi veya lazım olsun fark etmez. Bu lin harfinden sonra sükun gelmesi durumunda bu y ve vav sesini uzatarak duruyoruz. Buna da meddi lin diyoruz.